Sen hiç yemeğine tuz yerine toz döküldüğünü gördün mü? Geceleri çadırdaki kampetinden silah sesiyle fırladın mı? Mehtaplı gecelerde yakamozları değil, kıpırdaşan gölgeleri izledin mi? Senin de saçlarını kekik kokulu rüzgarlar barut kokusuyla karışıp taradı mı? Vatanın bütünlüğü için elde silah, dağ başlarında uykusuz geceleyenleri bilir misin? En sevdiğin arkadaşının kanı sıçradı mı üzerine? Yarasını elinle sarıp bir yudum su verdin mi kendisine? Can arkadaşının yastık yaptığın dizinde can verişini gördün mü sen hiç? Şehitlik denen o yüceler yücesi fikri bir kez olsun hissettin mi sen yüreğinde? Türkiye'nin istikbali gençlerimizi vatan borcunu yaparken acımasızca sırtlarından vuranları bilir misin? Sen hiç şehit babası gördün mü?
Amcacım. Yaralı diyordun ya komutan, kurban oldum.
Sen hiç şehit anası gördün mü? Sen hiç şehit çocuğu, sen hiç şehit karısı gördün mü?
Abi ben onurluyum, benim düğünüm var. Hoş geldiniz.
Bu vatan için gazi mertebesine ulaşmış, kolunu, bacağını, gözlerini dağlarda, bayırlarda bırakmış gencecik insanlara rastladın mı? Bu adamlar geriye dönmeyi hiç düşünmediler arkadaş. Dudaklarının arasından her zaman sadece iki kelime süzüldü.
Vatan sağ olsun.
Canım al bayrakta bir damla kan olsun. Yeter ki vatan sağ olsun. Vatan sağ olsun.